Kako isen kardeş dilini belle, çok kolay söylenir ağızla dille. Tokatın yerine şamarla sille, kışın bir kısmı da çille. Hemşerim. Seb cumartesi, hemis perşembedir. Mercefe kar küreği part işkembedir. Dahil para konulan çekmecedir. Bizim Erganide güzel hemşerim. Salyalara şorik, sümüge hırnik, kedilere pişik, oğlağa kıdik, birine kızınca diyeceğim kod bizim Ergani'de güzel hemşerim. Köy enek bastondur, gerçekler essah, bıldır geçen sene, deminse bayak. Gitsin diyorsam diyeceğim yalla bizim Ergani'de güzel hemşerim. Kerinti tırpandır, çuvalsa karal. Perim hiç değilse götürmek apar. Mıkkım her zamandır çeşmede pukar. Kako lisanında güzel hemşerim. Havuca purçikli, çöplüğe zibil. Ağacın gencine fidana şitil. Bakracın kovanın yerine sitil. Derler de güzel hemşerim. Ağır yük taşıyan direğe hezam. Mahzulu biçilmiş tarlaya kozan. Yaylaya, Kürtçe olarak da zozam denir. Erkanide. Güzel hemşerim. Tipi püktür. Taştan havansa dibek. Kopmuş sert toprak parçasına kersek. Banyo yapmak, yüzme, yıkanmak, çinmek. Kakolisanında güzel hemşerim. Kakolisanında kötek bay dayaktır. Boyuna takılan kaşkol dolaktır. Pine yamadır, çoroda solaktır. Bizim Ergani'de güzel hemşerim.